İyi günler Şifalıyız biz izleyicileri. Bugün sizin için kahvaltılık sos hazırlayacağız. Bunun için malzemelerimizi sayıyoruz. dört beş adet patlıcan, üç kilogram domates, bir baş sarımsak, arzuya göre dört beş adet acı biber, iki çorba kaşığı tuz. Ee, yine arzuya göre biz elma sirkesi daha güzel oluyor diye elma sirkesi tercih ettik. Üzüm de tercih edebilirsiniz. Bir çay bardağı üzüm sirkesi ve bir çay bardağı da zeytinyağı kullanacağız. Malzemelerimiz bunlar. Şimdi e, sosumuzun yapılış aşamasında domateslerimizi gördüğünüz gibi kabuklarını soyarak doğradık. Derin bir kap kullanıyoruz e, sıçramaları engellemek için. E, patlıcanlarımızı da közledik kabımızda. Sarımsaklarımızı ve e, acı biberlerimizi de bu şekilde doğradık. Şimdi yapılış aşamasında ocağımızın altını yakıyoruz. Ve domateslerimizi on beş yirmi dakika kadar ocakta kaynattık. Şimdi diğer malzemelerimizi ilave ediyoruz. Patlıcan, sar-, sarımsaklarımız, acı biber, tuzumuzu ilave ettik. Sirkemizi ve zeytinyağımızı ilave ettik. Ve on beş yirmi dakika kadar da bu şekilde kaynatmaya devam ediyoruz diğer malzemelerimizle beraber. Sosumuzu yirmi dakika daha diğer malzemelerle birlikte kaynattık. Şimdi blenderdan geçireceğiz. Bir on beş dakika daha kaynatacağız. Blenderdan geçirdik. Şimdi bir süre daha kaynatarak koyuluğuna bakıyoruz ve kavanozlarımıza sıcak sıcak katacağız. Şimdi sosumuzu kavanozlara yerleştirme işlemini gerçekleştireceğiz. Kapaklarımız sıfır kapak ve onları yine kaynattık. Ve kepçe yerine cezve kullanıyoruz. Cezve ile dökmek çok daha rahat oluyor. Sıcak sıcak kavanozlarımıza sosumuzu alacağız şimdi.
Sıcak sıcak kapatıyoruz. Ve ters çeviriyoruz. Soslarımız hazırlandı. Sıcak ters kapattık. Soğuyana kadar böyle bekletiyoruz. Hepinize afiyet olsun.